Tekrardan merhaba gençler. Şimdi rasyonel sayılarla işlemler konusundan mini bir test çözeceğiz. Çanta Yayınlarından çözüyoruz bugün sorularımızı. Sorularımız daha çok çarpma ve bölme işlemi ağırlıklı olacak. İlk sorumuzla başlayalım. Ben şimdi ekranı yakınlaştırayım. Umarım bu şekilde iyidir, görünüyordur diye düşünüyorum. Ve birinci sorumuzu okuyalım bakalım. Şimdi bize x'in bu işlemin sonucuna eşit olduğunu söylemiş. Y'nin de bu işlemin sonucuna eşit olduğunu söylemiş. Buna göre bizden x bölü y işleminin sonucunu istiyor. Şimdi öncelikle kesirlerle bölme işlemi yaparken ne yapıyorduk? Birinci kesrimizi aynen yazıyorduk. İkinci kesrimizi de ters çevirip çarpıyorduk. Unutmayalım. Şurada işimize yarayacak çünkü. X'i bulmakla başlayalım. Burada bize bir çarpma işlemi verilmiş. Fakat çarpma işlemi yaparken ne demiştik biz? Tam sayılı olan kesirlerimizi mutlaka bileşik kesre çevireceğiz. Şöyle yapalım. X eşittir diyelim. O yüzden çevirelim şimdi. Çevirirken ne yapıyorduk? Tam kısımla paydayı çarpıyorduk. 3 kere 2 6, üstüne payı ekliyorduk 7. Paydamız hiçbir zaman değişmiyor. 7 bölü 3 olarak kaldı. Çarpı eksi 6 bölü 21. Şimdi bu işlemi yaparken tabii ki sadeleştirmeden yararlanacağız. Çapraz bir şekilde sadeleştiriyoruz. 7 ve 21'e bakalım. 7'yi 7'ye böldüm 1, 21'i 7'ye böldüm 3 olarak buldum. Devam ediyorum sadeleştirme işlemine. 3'ü 3'e böldüm 1, 6'yı 3'e böldüm 2. Şimdi sonucumuzu bulurken işaret belirlemeyi unutmayalım. İlk olarak 7 bölü 3 demek artı demek olduğu için artı ile eksinin çarpımı eksi olacak. İşaretimizi yazdık. Payımıza bakıyoruz. 1 kere 2 2, 3 kere 1 3. X'imizi bulduk. Eksi 2 bölü 3 olarak. Şimdi y'yi bulmamız gerekecek. Y'yi de burada bulalım. Eksi 4 bölü 5 ile bana diyor ki eksi 10 bölü 3'ü çarp. Yine çarparken sadeleştirme yapmayı unutmayalım. Renk değiştirelim. Çapraz bir şekilde bakıyorum. 5 ve 10. Her ikisi de 5'e bölünür. 5'i 5'e böldüm 1, 10'u 5'e böldüm 2. Şimdi sonucumuzu bulmak için önce işaret belirleyelim. Bak burada eksiler var. Eksi ile eksinin çarpımı artıydı. Artımızı yazdık. Kesir çizgimizi çizdik. 4 kere 2 8, 1 kere 3 3. Artık x'imiz de belli, y'miz de belli. Şimdi bu iki kesri birbirine böl diyordum. X eksi 2 bölü 3'tü. Unutmayalım. Birinci kesrimiz eksi 2 bölü 3. Bölme yaparken ne dedik en başta? Birinciyi aynen yaz. İkinciyi yani şunu ters çevir ve çarp. Yani 8 bölü 3'ü nasıl yazacağım ben? 3 bölü 8 olarak. Ve çarp dedik. Şimdi yine sadeleştirme yapabilirim. Burada unutmayalım. 3'lerimiz sadeleşti. Buralarda 1 kaldı. 2 ve 8 de sadeleşir. 2'yi 2'ye böldüm 1. 8'i 2'ye böldüm 4. İşaret belirleyelim. Bunlar zıt işaretli olduğu için eksi yazacağız. Payımız 1, paydamız da 4. Yani cevabımız A şıkkı.
İkinci sorumuzla devam edelim. Demiş ki çarpımları 1 olan iki rasyonel sayıdan biri eksi 1 tam 3 bölü 4 olduğuna göre diğeri kaçtır? Şimdi iki tane sayım var. Birisi eksi 1 tam 3 bölü 4 ama diğerinin ne olduğunu bilmiyorum. Ama bu ikisini çarptığımda sonucumun 1 olduğunu biliyorum. Böyle bir işlemde ne yapmam gerekecek? Önce dikkat etmem gereken kısım şu kısım. Burada ne yapıyorduk biz? Çarpma yaparken ve bölme yaparken ne demiştik? Tam sayılı olan kesirlerimi mutlaka bileşik kesre çevirmem gerekecek. Hemen çeviriyorum. Çevirirken önce işaretimi yazayım, eksi olarak unutmayayım. Paydamda 4. 1 kere 4 4. Şu ikisini çarpıyorum. Payımızı ekledik 3. Eksi 7 bölü 4 ile ben öyle bir sayıyı çarpacağım ki sonucum 1 olacak. Sonucumun 1 olması için bana çapraz bir şekilde sadeleştirmeler gerekmiş olacak. Ben bunu da nasıl yaparım? Çaprazdan 4'ü yok edecek olan sayım yine 4'tür. Çaprazdan 7'yi yok edecek sayım yine 7'dir. Ama dikkat, 1 demek artı 1 demek. Sonucumun artı olması için acaba benim buraya işaret olarak ne yazmam gerekecek? Bak dikkat, eksiymiş. Eksi 7 bölü 4 ile ben hangi sayıyı çarparsam sonucum artı olur diye düşüneceğim. Tabii ki aynı işaretli sayıların çarpımı pozitiftir. O yüzden bunun da işareti eksi olacak. Yani cevabımız eksi 4 bölü 7 B şıkkı olarak bulunmuş oldu. Şimdi üçüncü sorumuzla çok güzel bir soru, standart bir soru aslında. Denemelerde karşınıza çıkma olasılığı çok yüksek. Şimdi bakıyoruz 5 bölü 4 çarpı 6 bölü 5, onunla da 7 bölü 6'yı çarpmış, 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 çarpmış. En son A bölü B ile çarpmış, sonucumuzu 4 olarak bulmuş. Olduğuna göre demiş ki A artı B'nin sonucu nedir? Bizden bunu istiyor. Şimdi burada hocam ne yapacağım ben der gibi dediğinizi duyuyorum. Ama aslında çok kolay. Bak şimdi çapraz sadeleştirmeler hocam nerede işimize yarayacak, ne gerek var diyenler. İşte burada işimize yarayacak. Bunun benzerini derste size göstermiştim. Bak şimdi yazalım, hatırlayacaksınız. 5 bölü 4, 6 bölü 5, 7 bölü 6 çarpı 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 A bölü B eşittir 4'müş. Şimdi çapraz sadeleştirmeden yararlanalım dedik burada. Neden? Çünkü çapraza baktığın zaman bak 5, 5, işte 6, 6. Birbirinin aynısı olan sayılar var. Ve birbirinin aynısı sayıları birbirine böldüğümde elimde hep ne kalıyordu? 1 kalıyordu. Renk değiştirelim bak. Buradan da 6'lar sadeleşecek. Bu bu şekilde devam edecek. Üstteki sayı alttaki sayı, üstteki sayı alttaki sayı, üstteki sayı alttaki sayı. Elimde ne kalacak sadece? A bölü 4 kalmış olacak. Üst tarafta sadece bak A, alt tarafta da sadece 4 kaldığı için A bölü 4 kalmış olacak. Bunun da sonucu 4'e eşitmiş. Ben buradan A'yı bulabilirim. Nasıl bulacağım ki hocam? Bak buraya iyi odaklan.
A'yı 4'e bölmüşsün, sonucun 4 çıkmış. Ben hangi sayıyı 4'e bölersem sonucum 4 çıkar? Ters işlem yapıyorum. 4 kere 4 16. Yani A dediğim sayı 16'ymış. Bak şimdi burada A yerine 16'yı yazalım bir. Gör iyice. Ona göre de biz B'yi bulacağız. A yerine 16 yazdık. Şimdi B'yi bizim bulmamız lazım. Bak B paydada olan sayıydı. Yani şurayı benim bulmam isteniyor. Dikkat et, bundan önceki kesirlere bak. Üst tarafla alt taraf arasında bir ilişki var. Hep paydamız payın bir eksiği değil mi? Bak burada pay 5, payda 4. Onun bir eksiği. Burada pay 6, paydamız 5. 6'nın bir eksiği aynı şekilde. Burada pay 7, payda 6. 7'nin bir eksiği. O zaman burada da en sonunda da paydamız kaç olması gerekecek? 16'nın bir eksiğinden 15 olarak bulacağız. Bak A'yı da bulduk, B'yi de bulduk. Bizden her ikisinin toplamımızı istiyor. Biz 16 ile 15'i toplarsak cevabımızı C şıkkı olarak bulmuş oluruz. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Dördüncü soru da çok standart bir soru. Birçok kaynakta karşınıza çıkacak. Ama denemelerde hocam böyle soru çıkar mı? Hayır, maalesef denemelerde bu kadar kolay soru karşınıza çıkmayabilir. Çıkmaz demiyorum ama çıkmama ihtimali yüksek. Çünkü sizin daha çok becerilerinizi ölçüyor. Biz de ilerleyen videolarımızda yeni nesil sorular çözeceğiz. Ama öncelikle bu işlemsel soruları iyice bilelim ki yeni nesil sorularda zorluk yaşamayalım. Şimdi bu soruda iki farklı yöntem kullanabilirsin. Burada işte birin altında gizli bir var deyip paydaları eşitleyebilirsin. Ya da aynı şekilde bak burada da birin altında gizli bir 1 var deyip paydaları eşitleyebilirsin. Ama ben bu yöntemi kullanmayacağım. Derste size ne demiştik? Kısa bir yolumuz var demiştik. Aynı demiştik ki tam sayılar, yani tam sayılı kesre bileşik kesre çeviriyormuşsunuz gibi bu tam kısım ve paydayı çarpıyoruz. 1 kere 3, 3. Arada hangi işareti görüyorsun burada? Eksi. Eksimizi yazdık. Bize ne diyor? 3'ten 2'yi çıkar diyor. 3'ten 2'yi çıkardım. 1 kaldı. Paydamız zaten kaçtı? Bak 3'tü. Tamam. 1 bölü 3 bölü. Devam ediyorum. Burada da aynı mantık. Kısa yolumuzu kullanalım. 1 kere 3, 3. Arada hangi işareti görüyorsun? Artı. 3 artı 2 ne yaptı? 5. Paydamız da neydi? 3'tü. Şimdi burada ister paydalar eşit olduğu için direkt bölme işlemini kullan. İstersen de birinci kesri aynen yaz. İkinci kesri ters çevirip çarp. İkinci kesrimiz 5 bölü 3. Bunu ters çevirirsek 3 bölü 5. Bu ikisini çarp diyordu bize. Hemen çarpıyorum. Dikkat. Üçlerimiz sadeleşti. 3'ü 3'e böldük. 1. Üst tarafta payımızda bize kalan sadece 1 oldu. 1 kere 1 1. Aşağıda da 1 kere 5 5. Yani cevabı A şıkkı olarak bulmuş oluruz.
Beşinci sorumuza devam edelim. Yine çok güzel bir soru. Karşınıza benzer sorular farklı kaynaklarda çıkabilir. Okuyalım bakalım, anlayalım. 1 eksi 1 bölü x ifadesinde x yerine 2'den 18'e kadar, 18'de dahil diyor. Yani 18'de yaz diyor sana. Olan doğal sayılar yazılıyor ve elde edilen sonuçlar çarpılıyor demiş. Buna göre yapılan çarpma işleminin sonucu kaçtır? Öncelikle hadi bakalım x yerine 2'den başlayarak 18'e kadar sayılar yazalım. Başlıyorum bak. 1 eksi 1 bölü 2. Bunları yazdıktan sonra ne yapacakmışım? Bak çarpacağım, unutma. O yüzden araya çarpı koyuyorum. Devam ediyorum. Sırasıyla yazacağım 2'den 18'e kadar. O yüzden 2'den sonra 1 eksi 1 bölü 3 yazacağım. Devam ediyorum. 1 eksi 1 bölü 4. Hocam bunu böyle yazacak mıyım? Hayır, hepsini yazmayalım. Hadi en son bir de şunları yazalım. 1 eksi 1 bölü 17 ile en son kimi yazacaktık x yerine? 18'i yazacaktık. 1 eksi 1 bölü 18'i yazalım. Şimdi bunların sonuçlarını çarpmam gerekecek. Peki hocam nasıl yapacağım? Bak burada birden farklı yöntem uygulayabilirsin parantez içindeki işlemlerin sonucunu bulmak için. Ne yapabiliriz? 1. Altına bunun bir tam sayılarımızın altına gizli bir 1 yazarız. Payda eşittiririz. Ama bu uzun bir yöntem. Biz kısa yöntemimizi kullanalım. Ne yapıyorduk? Tam kısımla paydayı çarpıyoruz. 1 kere 2, 2. Arada hangi işaret var? Eksi. 2'den 1 çıktı. 1 kaldı. Paydamız kaçtı? 2 idi. Yazdık. Çarpı diyorum. Devam ediyorum. 1 kere 3, 3. Arada hangi işareti görüyorsun? Eksi. 3'ten 1 çıktı. Kaç kaldı? 2 kaldı. Paydamız yine 3. Yazdım. Devam ediyorum. Şimdi burayı bulacağım. 1 kere 4, 4. 4'ten de 1 çıktı. 3 kaldı. Paydamız da 4'tü. 3 bölü 4. Yani bu bu şekilde devam edecek. Aradaki sayıları yazmıyoruz. Şuraya bakalım. Hadi son kez yapalım bunları da. Pekişsin. 1 kere 17, 17. 17'den de 1 çıktı. 16 bölü 17 olacak. Burada da ne olacak? 1 kere 18, 18. 18'den de 1 çıktı. 17 bölü 18 olacak. Hocam ben bunları çarpacak mıyım? Tabii ki de çarpmana gerek yok. Yine burada neyi kullanacağız biz? Çapraz bir şekilde sadeleştirme. Neden? Çünkü baktığım zaman birbirinin aynısı sayılar görüyorum. Bak ikiler sadeleşti. Renk değiştirelim. Üçlerim sadeleşti. Aynı şekilde bak bunun ilerisinde ne olacak? 4 olacak. Bir alt bir üst. Bir alt bir üst. Bu şekilde bunlar bir alt bir üst sadeleştirdiğimiz zaman benim elimde hangi sayılar kalıyor? Hemen bakayım. Bakıyorum şimdi. Üst tarafta hiçbir şey kalmadı desem yalan olur. Bak burada kim kaldı? 1 kaldı.
Birimizi yazdık. Bu üstünü çizdiklerimizin hepsi de 1 oluyor. Bir kere birler de 1 olduğu için bir şey değişmiyor. Kesir çizgimizi çizdik. Alt tarafta bak birçoğunun üstünü çizmişim. Bir tek en altta kim kalmış? Payda da 18 kalmış. O yüzden cevabımız B şıkkı olarak bulunmuş oldu. Şimdi bazılarınızın hocam ben sadeleştirmeyi nasıl yaptığınızı anlamadım dediğini duyar gibiyim. Şimdi orayı bir daha anlatıyorum. Bak buraya yazayım. 1 bölü 2 çarpı 2 bölü 3 çarpı 3 bölü 4, hatta devam edelim. Bak üst taraf 1, 2, 3, 4, 5 diye devam edecek. Alt taraf 2, 3, 4, 5, 6 diye devam edecek. Nereye kadar gidecektim? 16 bölü 17 çarpı 17 bölü 18'e kadar gidecektim. Şimdi birazcık bu tarafı kaydıralım ve sadeleştirme işlemimizi yapmaya başlıyorum. Dikkatli takip et. Aynı sayıları elde edeceğim, tamam mı? Aynı sayıyı bulduğum yerleri hemen çiziyorum. 2'ler gitti. 3'ler gitti. 4'ler gitti. Bak giderken bir alt, bir üst, bir alt, bir üst, bir alt, bir üst, bir alt, bir üst yaptım. Ve üst tarafta elimde 1, alt tarafta elimde 18 kaldığı için cevabım 1 bölü 18 oldu. Tamam. Başlayalım. 6. sorumuz da standart sorulardan birisi. Farklı şekillerde birçok kaynakta görebilirsiniz bu soruyu. Şimdi A sayısı eksi 3 bölü 5 rasyonel sayısının çarpma işlemine göre tersine eşitmiş. Tamam. B sayısı ise eksi 1 bölü 2 rasyonel sayısının toplama işlemine göre tersine eşitmiş. Bizden istediği şey A bölü B. Öncelikle çarpma işlemine göre tersi neydi? Toplama işlemine göre tersi neydi? Bunu hatırlamamız gerekecek. Çarpma işlemine göre ters dediğimiz zaman ne yapıyorduk? Sadece pay ve paydanın yerini değiştiriyorduk. Yani ne olacak? Eksi 3 bölü 5'te pay ve payda yer değiştirecek. 3 yukarıdaydı bak aşağıya geliyor. 5 aşağıdaydı yukarıya geliyor. Tabii ki burada biz sakın işaret değiştirmiyoruz. İşaret değiştirme olayı sadece toplama işlemine göre tersinde oluyordu. Çarpma işlemine göre tersinde sadece ters çevir. Not alalım. Tamam. Ama toplama işlemine göre tersinde işaret değiştireceğim. Tamam. Bu ikisi arasındaki farkı karıştırmayalım. Toplamanın tersi hani çıkarma ya, oradan artı eksi oluyor. Hani işaret değişiyor. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Eksi 1 bölü 2 de ne olmuş olacak? Artı 1 bölü 2 olmuş olacak. O zaman ben artık A'yı da B'yi de bulmuş oldum. Renk değiştirelim. A dediğimiz sayı bak. Eksi 3 bölü 5'in çarpmaya göre tersi eksi 5 bölü 3'tü.
B dediğim sayı da eksi 1 bölü 2'nin toplamaya göre tersi artı 1 bölü 2 idi. Bu ikisini birbirine ne yap diyordu bana? Böl diyordu. Bölme işlemi yaparken ne yapıyorduk biz? Birinci kesrimizi aynen yazıyorduk. Eksi 5 bölü 3 yazdık. İkinciyi ise ters çevirip çarpıyorduk. Hocam işareti yazmadınız. Yazmasak da olur. Artıyı yazmadığımız zamanlar oluyordu. Hemen işaret belirleyelim. Eksi ile artının çarpımı eksidir. İşaretimizi yazdık. 5 kere 2 10, 3 kere 1 3. Eksi 10 bölü 3 olarak D şıkkını bulmuş oluyoruz. Son sorumuzda sıra. Ama bu son soruyu ben çözmeyeceğim. Niye? Zaten bak bunun benzerini yan tarafta 4. soruda çözmüştüm. Bu 7. Soru sıra sizde sorusu olsun. Çözün bakalım. Çözenler bana WhatsApp'tan göndersinler ya da isteyen yorumlara da yazabilir. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.